Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz sevgili balık burcum. Evet, ne yapıyoruz? 19 Ocak ve şöyle söyleyeyim, 25 Ocak'a kadar sizleri neler bekliyor? Hepsini tek tek buradan söyleyeceğim. Siz niyetinizi tutarken sevgili arkadaşlar, ben de birkaç bildiride bulunmak istiyorum. Yeni gelen arkadaşlarımız özellikle sağ alt köşede bulunan abone ol kısmına tıklarsanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Sevgiler paylaştıkça çoğalır. Eğer olduysanız da elleriniz kollarınız dert görmesin ki abonelerime zaten minnetim sonsuz, gönderiyorlar. Like'larını da atıyorlar. İnanın kendi burçları olmasa bile birazcık böyle işi tam, yani falda çıkan şeyleri söylüyorum ama onunla ilgili de ufak tefek böyle tavsiyelerim olabiliyor. Onlar da hoşuna gidiyor. Bir ara bir şey yapmıştım. Bekleyin. Çok güzel böyle hayatınızın birazcık yön verecek bir şeyler de söyleyeceğim size kahve falından sonra. Tamam mı? Yani hiç üzülmeyin, benim falıma daha ulaşmadı mı, bakamadınız mı? Hepsine bakacağım arkadaşlar. Yani 14'üne kadar olan bütün yolladığınız kahve fincanlarına bakacağım. Sırasıyla gitmek durumundayım. Çünkü oldukça yoğun talep oldu. Tekrar yapacağız bunu. Ama şimdi zarf falına bakıyoruz. Zarf falında da WhatsApp numaram var. O da videoların altında WhatsApp numaramdan açıklamalar kısmında kaç soru var? 20. Onların içinden bir tanesini sorarsanız, çünkü hepsini yapamam yani, hak yemiş olurum. Neyse, haliniz çıksın faliniz diyorum sevgili balık burcuları. Açalım bakalım. Kısmetiniz bol olsun diyorum. Kısmet bol olsun. Kısmet zaten bol bol. Allah Allah. Hep böyle güzel çıksın istiyorum ya. Yani şöyle sevgili balık burçları ve hani yükselen burcu balık olanlar için söylüyorum. Sorumluluklarınızı gerçek anlamda fark etmelisiniz ve bunları üstlenmelisiniz. Yani bazı gerçeklerden kaçıyorsunuz. Hani bana dokunmayan yılan bin yaşasın derler ya, ama şundan emin ol, size de dokunuyor yani.
Yani hayatınızda bir ilerleme söz konusu. Bu durum sizi özellikle sorumluluk alanınızda büyütmeye ve hamle yapmaya götürüyor. Yolun o kadar açık ki, yani kapalı gibi gözükse bir yolu var. Bazı ya da bazı haklılıklarınızı almak durumu söz konusu olabilir. Hakkınızın yendiğini, haksızlığa uğradığınızı, yani ama bunları almak üzeresiniz. İşte insanlar kıymetini bu şekilde ilerlettirmedikçe bazen ne kadar çalışkan olursan ol, ne kadar emek sarf ediyorsan ol, bazı insanlar tarafından değer bilinmediğini hemen hemen herkes yaşamıştır. Yani atıyorum 10 yıl bir yerde çalışmışsınızdır. Dünkü gelen sizden daha çok maaş alıyordur belki. Veyahut da hani tecrübe olarak 10 yıl tecrübeyle birinci gün tecrübesi aynı mı? Bu da sizi işte biraz yiyip bitiriyor cinslerden. Onu söyleyebilirim. Yani çok çok kötü bir şekilde başlamadık aslında sevgili balık burcum ama birazcık daha dikkat etmek gerekiyor. Yani dikkat ne yapmamak gerekiyor? O ne yapıyor, ben ne yapıyorum? Yani haklıyken haksız yere düşmeyin sevgili balıkçım. O kadar duygusalsın, o kadar iyi niyetlisin ki. İşte hani şöyle tabii ki hafıza, balık hafızası derler ya, hani 5 saniye sonra ne olduğunu unutur diye. Sizde de var ama nasıl var? 5 saniyede değil de belli bir süre sonra zaten o yüreğinizden affedici kısmı olduğu için affediyorsunuz. Artık affetme ya. Yani aynı kişiden eğer aynı şeyleri görüyorsan, aynı muameleyi görüyorsan affetme. Yani ben olsam affetmem. Yani bir değil, iki değil, üç değil derler ya, o şekilde diyorum. Yani gerçekleşecek bir durumun var. Birlikte kariyerinizle ilgili çok önemli yeni bir başlangıca doğru ilerliyorsunuz. Yani bu durum terfi etmek, iş değiştirmek gibi konuları da gündeminize getirebileceği gibi toplumsal statünüz, itibarınız ile ilgili konularda bir değişime doğru ilerlediğinizi söylemek vallahi yerinde olacak. Bence odur. Tamam, ilk başta sağlık problemlerimiz, yani en büyük servetimiz sağlık olduğu için sağlık konusunda da iyiye gidiyorsunuz. Hani ufak tefek baş ağrısı bilmem nelerden bahsetmiyorum. Allah size o pandemi denilen illetten de korusun. Korumak için ne yapıyoruz tabii ki? Maske takıyoruz, mesafeli oluyoruz. Mümkün olduğu kadar evden çıkmıyoruz. Sevgili balık burcum, yani yakın çevrede Yani bu aile içinde de olabilir veya çok yakınınızla alakalı da olabilir. İlişkileriniz ve geçmişte reddedilen projeleriniz var. Yani aile içinde dedim ya, bazı fikirleriniz diyeyim, hani benim ağzıma proje diye takılıyor. Bir fikirleriniz tekrar gündeminizde olacak. Yani geçmişte reddetmişler ya seni, o olmaz, bu böyle olur gibilerinden, ama tekrar gündeminde olacak. İletişimsel tüm sorunları çözme için uğraşıyorsunuz ve tüm yanlış anlaşılmaları düzeltecek ve fırsatlar yakalayacaksın. Yani senin ne kadar haklı olduğunu maalesef işte ne kadar utanarak söyleyecekler, ne kadar pişman olarak söyleyecekler. Onu da sen kendi beyin süzgecinden geçir, ona göre hareket ettirim ben sana. Yani iyi değerlendir. Kendini anlatmaktan asla vazgeçme. Senin bildiğin doğru, onlara doğru gelmeyebilir ama hani bazen de iş işten geçmiş olabiliyor. Sevgili balık burcum, içsel olarak biraz geri plana çekmişsin kendini ve seni duygusal bir türbülans içine çekebilir. Yani türbülans nedir? O olayın akışına çekebilir. Yani bunu tabii ki sen daha iyi bilirsin ama bu oyunlara gelme. Parasal konularda da çok güzel çıkıyor. Bravo, maşallah. Yani bir yerlerden geliyor. Birazcık da tutum yapman gerekiyor. Ama çok fazla böyle şey değil ama. Hani abuk subuk şeyler değil ama çok çok gerekli olmayan bir şeyleri de alma. Çünkü birazcık para biriktirsen çok iyi olacak. Yani kenara köşene at. Bak bak beni dinle. O birikimlerin bir gün sana bir karşına çıkacak ki vallahi kral benim diyeceksin. Ve içsel olarak sizi biraz geri plana çekmişler ya. Sizin duygularınızla oynama durumu var. Ondan sonra ne bileyim iş hayatınızla birlikte hukuksal konularınız gündeminiz olabilir. Burada bazı şeyleri değiştirme zamanın geldiğini fark edeceksiniz. Hangi hukuksal problemin varsa onların da yolu açılmış. Şimdiye kadar böyle bir türlü sonuç alamamışsın ama hükümet kapısı var ve hukuksal durumda bir sıkıntınız var. Bu ama lehinize işleyecek.
Yani sorumluluklarınızı iyi planlayın. Pratik olun ya. Yarım kalan işlerini tamamlamak için zaman kazanmanıza yardımcı olabilir. Yani ama o işin üstesinden gelmek için o zamanı sen kollamalısın. Hani şimdi başlamalıyım veyahut da yeter artık bu kadar beklediğim. Sorumluluklarını planla. Yarım kalan işlerini tamamlamak için zaman kazan. İletişimde böyle hükmedici bir dil kullanarak yerine başkalarının görüşlerini kabullenen bir tavır sergilemen olayları daha iyi anlamana ve süzgeçten dediğim gibi geçirmene yardımcı olacak. Böylelikle hani bu 19 tarihinden itibaren, Ocak'tan tabii bahsediyorum, iletişimde hükmedici bir dil kullanacaksın. Yerine başkalarının görüşlerini kabullenen bir tavır sergileyecekler ya, olayları daha iyi anlamanız ve süzgeçten geçirmenize yardımcı olacak. Çünkü ona inanan insanlar veya iş yerinde veya komşulukta gerçek yüzlerini gösterecekler. Biz işte sana ne yapmışız, sevgili balıklar için söylüyorum. Hani teker teker kapına gelecek, nasıl özür dileyeceklerini bilemeyecekler ama şu sıralar şey değil, hatalarının farkında değiller. Onu söyleyeyim. Ama en sonunda hatalarını kabul edecekler. Hani böyle bu tarihlerin başlangıcından itibaren tüm bunlara da hani birleştirerek yaşadığın fikir ayrılıklarının konunun muhatabı olan kişilerle paylaşabilirsiniz. Hani oturup bir beyin fırtınası yapabilirsiniz. Onun için de çok fazla üzme sevgili balıkçım. Onun için de böyle bak gözlere bak gözlere. Ay, <laughs> söylemeyeyim diyorum ama gözü çıksın. Ya, yani ne uğraşmışlar seninle. Ama çok sadık bir insan var hayatında. Onun sözlerini dinle. Yani senin kötülüğünü düşünmüyor. Ama senin kötülüğünü düşünmeyerekten de sanki ona karşı da biraz temkinlisin. Yani dinlesem mi, dinlemesem mi diye. Evet sevgili balık burcum, sizleri çok ama çok seviyorum. Videolarımın devamı için like ve yorumlarınızı esirgemezseniz çok memnun olurum. Yeni kahvelerden de haberdar olmak için abone Zili var. Oraya tümünü işaretlerseniz en yeni şeylerle kahve fallarınızda size misafir olacağım. Sağlıklı kalın, maskeli kalın, hoşça kalın. Merhaba Nagihan, başlatıyorum kahve falına. Şöyle bir evir çevir bakalım neler var neler yok. Şurada durdurdum. Nagihan, şöyle bir şey var. Gelen misafire işarettir. Evde hamile veya varsa erken doğumla ile ilgili bir sıkıntı görünüyor burada. Gelen misafirin de aynı zamanda çok kısmetli birisi olduğunu gösteriyor. Bu sensin ya da yakın akraban diye bir beklenti var ama sanki böyle erken doğum gibi birazcık sıkıntıları var. İçinde bulunduğun olayları bir süre daha çıkış yolu bulamıyorsun. Yani böyle kafanda zaten karışmış artık ne diyeyim ki? Bunu birçok mesela tabut çıkmış. Aman dur, sakin ol. Bunu birçok yorumcu kötüye yorar aslında ama kesinlikle ve adımı yani şeyimi ortaya koyuyorum değildir. Tabut içindeki insan çok güzel bir haber gelecek anlamını taşır çünkü. İçinde insan varsa mesela. İçinde insan yoksa çok fazla sevindirmeyen bir haber demektir. Ama içinde insan var, çok güzel bir haber getirecek sana. Çok yakın bir zamanda da yapılacak bir evliliğin işaretidir. Veyahut da evliliğin birazcık düzene mi gidiyor? Eğer evliysen o zaman işinde, hayatında çok yüksek başarıya adımını atacaksın. Sen veya eşin. Yani zaten siz bir bütün olduğunuz için uzun süreli bir seyahate çıkacaksınız ama bu söylediğim haftalar içerisinde olmayacak. Biraz bekleyin ve bu uzun seyahat sen ne kadar gitmek istemiyorsan da gideceksin. Ayakların geri geri gidecek ama oraya vardığın zaman o kadar mutlu olacaksın ki sen bile şaşıracaksın sevgili arkadaşlarım. Yani düşüncelerin böyle şey olmuş yani uzun sürekli değişmekte. Bir karar vermen gerekiyor. Bir gün bir karar verirken ertesi günü o kararı bozuyorsun kendine öyle bir şey. Başka bir kararla gidiyorsun. Yani iman kuvvetli bir kişiye işaretlisin biliyorsun. Allah da yolunu açık etsin. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Merhaba isimsiz arkadaşım tekrardan. 37 çift 0 son rakamı olan arkadaşımız, isim koymadığın için 37 çift 0 olarak senin hitap etmem gerekiyor. Şimdi arkadaşım baktığımız zaman falına şöyle bir şey var. Bütün iş ve sosyal yaşantında duraklama olabilir veya başladı. Çünkü bu senin Hazırlanman gerekiyor. İçinde bulunan sıkıntılı durumlardan kurtulacaksın. Rahat ve huzura kavuşacaksın ama hayallerinin gerçekleştiğine de inan. Tabii böyle abartı hayaller değil de gerçekten insanların, hani örnek vermek gerekirse bir daire alayım, bir araba alayım olacak ama çok yani şeye göre sabredersen daha kolay ulaşacaksın. Çünkü üzerine takılıp kalırsan inan o zaman ve vakit sana hiç yetmeyecektir. Ve de berekete işaret var. Mutlu olacağın bir kişiye, yani bir ilişkinde bugünlerde başlayacaksın, hazırlan. Çünkü bir de bereketin var. Aşırı derecede. Hani bereketinle geliyorsun. Çok yardımseversin aslında. Başkalarının derdine koşmaya, derdine dinlemeye o kadar müsait bir güzel kalbin var ki. Valla buradan seni tebrik ediyorum. Onun için de ufak bir aile sorunu yaşayabilirsin ama aileniz ile aranız açılabilir. Çok çabuk gelecek olan bir sevinç var ki bu sevinç çok yakında birisinden alınacak demektir bu. Özellikle bu iş yeri veya kendi işte çalıştığı yerden veya iş yeri kendinizse bu usta bir imtihan gibi kazanılacak demek. Ayrıca bu senin etrafında olup bitenleri de çok iyi takip etmen gerekiyor. Çünkü bu iş ile ilgili başarı kulaklarını çok iyi açması ve bağlantılı olması gözüküyor. Evet arkadaşım, kendine çok iyi bak. Hoşça kal diliyorum.